YouTube'da video yapmak istiyorum. <laughs> Kayıt dışına bastım bu arada. YouTube'da video yapmak istiyorum, yapamıyorum. Video yapmak istiyorum, yapamıyorum. Kış döneminde de böyle yağışlı olan havalarda, yerin ıslak olduğu zamanlarda, dışarı çıkamadığımda, bisiklete binemediğimde dedim ki kendi kendime artık telefonumu kuracağım karşıya. Bir tane mikrofonum var zaten çok güzel. Buraya bir ışık kurdum. Zaten atölyenin ışıkları fena değil. Dedim ki artık bir e, video programı yapmalıyım kendime. Bunlardan ilki bu. E, bir iki girizgah yaptım, beğenmedim. Şimdi bu üçüncü girizgahım. <laughs> Kış mevsiminde havalar soğuduğunda ve kar uyarısı geldiğinde belediyeler karayolları bünyesinde, depolarında tuttuğu tuzları kamyonlara yüklüyor ve yollara saçıyor. Tuzun ana amacı ne biliyorsun? Biliyorsun ki suyun donma derecesini düşürmek. Bu sayede işte yoldaki buzlar eriyor, buzlanma dereceleri düşüyor yolun. Ama gel gelelim metal için, araçlar için, motosikletler için, karayolunda giden bütün araçlar için şu dönem gerçekten çok yorucu ve oksidasyon tarafında, yani metalin oksitlenmesi, eskimesi anlamında çok riskli. Bundan bahsedeceğim. Bunun için bazı önlemler almalısın öncesinde. Yani şu andan itibaren karayollarında adım attığın her yol aşağı yukarı, tabii kar uyarısı verildi çünkü Marmara'da, bir miktar tuz içeriyor. Tuz eriyor biliyorsun, suyla birlikte karayolu üzerinde duruyor. Kuruduğunda da karayolu üzerinde yine tuz tabakası olarak duruyor. Sen bu tuzun üzerinden geçtikçe, bisikletin üzerinden işte çamurla, suyla geldikçe ve sen bunu temizlemezsen bu tuz bisikletinin üzerinde korozyonu başlatan en büyük etken olarak başrol alıyor ve bisikletini eskitiyor. Bunun için ne yapacağız? Şimdi iki bisikletimi de getirdim ben buraya. Bir tanesi Pinarello biliyorsun. Bir tanesi de Giant. Buna reklam yazmam gerekiyor mu? Gerekiyor zannedersem. Belli başlı şeyler var. Bak benim Garmin pedallarım var burada. Çok pahalı pedallar. Bunların tuzla buluşmasını istemiyorum. Buluşsa bile hemen bu tuzu bundan arındırma durumu ortaya çıkıyor. Disklerim, rublem. Şöyle yapayım. Rublem, vites makinemin içerisindeki parçalar, özellikle metal parçalar. Hani alaşımlar da bundan tabii tuzdan etkileniyorlar ama onların oksitlenmesi, korozyona dönüşmesi daha uzun zaman alıyor. Yani çelik gördüğüm bütün ekipman E, burada o risk altında. O yüzden geldiğim gibi, bak geldiğim gibi e, şunu yapabilirim. Soğukta geldim, önce duşa gidebilirim. Bisikletimi bir kenara koyabilirim. Çünkü bağışıklık sistemim burada en önemli unsurlardan bir tanesi. Şey yapmayacağım. Yani ulan şu bisikleti yıkayayım diye de bütün antrenmanımı heba etmeyeceğim ya da antrenmandan sonraki sürecimi heba etmeyeceğim. Ama bisikletimi nemli bir ortamda bırakacağım. Öncesinde kurumayacak. Yani burada ne yapabilirsin? Merdiven altı bir yere koyabilirsin. Güneş gören bir yere koyma. Tam kurumasın. Kuruduğunda gerçekten zor çıkıyor. Daha basınçlı su istiyor. Basınç olduğunda o mevcut tuzu, tuzlu suyu ya da işte çamuru e, daha içine e, gönderiyorsun rulmanlarının. En kısa sürede yıkacaksın. Yıkarken şuna dikkat edeceksin. Zincirinin içinde çamur kalmasın. Çok önemli. Neden? Çamur çok küçük küçük taş parçaları demek ya da taş parçaları demeyeyim, kum parçaları demek. Kumlar da birer zımpara biliyorsun. Zımpara rublene, bu rublelerin şey, kasetlerin büyük dişileri alaşım olabiliyor, yani alüminyum alaşım biraz daha böyle hafif olması için olabiliyor. Buraları çok çabuk aşındırıyor e, temizlenmemiş zincir. O yüzden antrenmandan döndün, eğer zincirin kirliyse, çamur gördüyse, tamam, toprağa girdin, bir yerde çamura girdin, grup halinde gittin, sürekli çamur kaldırdılar. Bak mutlaka rulmanlarına sezon içerisinde bir iki sefer baktır. E, head tube bu e, furş rulmanlarına baktır. Tamam mı? Teker rulmanların o kadar etkilenmeyebilir. Onlar da gerçekten iyi sealing oluyor. E, zincirine mutlaka temizlik yapıyor olman lazım. Ha, belki yani şöyle söyleyeyim sana, belki demeyeceğim. Kendimden örnek vereyim. Neredeyse her sürüşte hafta sonu yaptığım uzunların hepsinde zincirimi temizliyorum. Zincirimi temizliyorum, yağlıyorum ve öyle kaldırıyorum. Çünkü D R X'te bu. Yani bunun bir ringi orijinali gerçekten çok pahalı. Rubleler çok pahalı. Bunlar on iki vites üstelik. Ee, <laughs> vallahi bak çok üzülüyorum bunları değiştirirken ve işte dört zincirde değişecek ruble, iki zincirde gidiyor. Neyse, şuna geleceğim. Bunları yakından şöyle göstereyim mi ya? Hiç sökmeden göstereyim. Şimdi bak, bir iki tane yağım var burada, tamam mı? Şöyle yapabilir miyim? Böyle görünür müyüm acaba? Zefal'in bir yağı bu. Shimano'nun ıslak yağı ve benim e, yurt dışından aldığım ama kimin ürettiğini bile bilmediğim Bakıyorum şu anda. Yani bilmiyorum ya. Ama kış koşullarında o kadar iyi hissettiren bana bir yağ. Pembe bu. Şimdi bak. Zefal'in yağı. Bir tane de burada peçete alayım kendime. Zefal'in yağına bak. Buradan görebiliyor muyuz? Bakayım şöyle. Evet, görüyor. Bak Zefal'in yağına bak şimdi. Bu kuru zamanda kullanılan yağ. Biliyorsun bisiklet zincirleri çok küçük parçalardan oluşuyor. O yüzden viskozitesinin e, düşük olmasını istiyoruz yağda. Tamam mı? Yani viskozitesi düşük olduğunda çok daha böyle akışkan oluyor ve her yere e, gidebiliyor. Ama gel gelelim viskozitenin yanında bir de zincirin üzerine ya da döküldüğü e, malzemenin üzerine yapışma özelliği arıyorsun kışın. Neden? Çünkü üzerinde su dolanıyor. Su geldiği anda diğer yağlar gidiyor. Gittiği zaman da suyla çalışıyor ve suyla çalışmasını istemiyoruz. Bunu da şöyle test ediyorum. Biraz parmağıma döküyorum. Şurada böyle fokuslasın bana telefonum. Bunu parmağıma döküyorum. Bak şöyle göstereceğim. Şöyle oluyor mu? Şöyle göstereceğim. Bak. Görüyor musun? Bu nispeten uygun bir yağ ama bak şimdi. Temizliyorum. Shimano'ya geçeceğim şimdi. Shimano'yu aldım. Bak şimdi Shimano'ya bak. Şöyle yapayım mı? Şöyle. Ha. Görüyor musun? Ne kadar uzuyor. Ve bu Shimano elinle şey yaptığın zaman, böyle elinin üzerine sürdüğün zaman ben buradayım diyor. Ve zincirin üzerine bulaştığında da bu aynısını yapıyor. Şimdi diğer yağıma geliyorum. Bunu da dökeyim. Bak şimdi. Bunu böyle yapacağım. Bu yağ viskozitesi biraz daha düşük bunun ve bu öyle güzel bir tabaka yaratıyor ki hissediyorsun onu. Yani suyla, tabii suyla gitmemesi apayrı bir konu. Ama burada o kayganlığı hissedebiliyorsun. Yağ alırken buna dikkat edebilirsin. Sık yağlarsan buna dikkat etmene gerek yok. Fakat Yağladım. Yağışta üç bin iş yaptım, dört bin iş yaptım. Şu protokol ortadan kalkıyor yağış ve çamur olduğunda. Yağladın, üç yüz kilometre gider. üç yüz elli dört yüz kilometre gider. Yağla, yağışta bin, iki buçuk saat mi bindin? Dön geri, temizle zincirini, tekrar yağla, bir sonraki sürüşe hazır ol. Kumlu, çamurlu, çamurlu geldikten sonra o zincirle, zincir en önemli. Yani zincirin aslında çok önemi yok yani. Zinciri değişiyoruz. Sonuçta zincirler artık eskisi gibi uzun ömürlü değil. Zinciri değişiyoruz. Fakat zincirin diğer, yani çalıştığı diğer ekipmanları bozma durumu söz konusu oluyor. Bu da en önemli şeylerden bir tanesi. Ona dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Yağ seçimine dikkat etmelisiniz. Pedal göbekleri önemli. Yani teleskopik bir seleborun varsa dağ bisikletçiler için söylüyorum. Yağışta bunu mümkün olduğunca çalıştırma. Maşanı, süspansiyonunu mümkün olduğunca çalıştırma. Eğer ki çamurlu bir yere girdiysen, bacak, iç bacaklarında çok çamur varsa çamurları elinle temizle, öyle şey yap. Bunların e, toz keçeleri bir süre sonra sertleşiyor. Bir süre sonra yani çok güzel görev yapıyor bak. Çünkü üzerinde bir boğan bir şey var onda. O-ring gibi bir e, yay var. O çok güzel iş yapıyor. Fakat çamurda bir yere kadar. Anladın mı? Yani hani ne oluyor ya? Bir yerden ses geliyor. Kedi falan mı girdi? Bir bakayım. Pis, pis, pis. Yok. Arada kedi giriyor. Bir iki gün böyle kalıyor burada. <laughs> Bir açıyorum kepengi, içeride bakıyor bana böyle. Dediğim gibi bacaklar kontrol edilecek. Bu çalıştırılmayacak mümkün olduğunca. Yani çalıştırmak zorundaysan da ben hani eğiliyorum alttan biraz elimle temizliyorum. Çünkü bunların da servisi zor. Yani servisi dediğim içinde bir tüp var. Ama gel gelelim hani içindeki o-ringlerin değişimi e, bir süre sonra o tozla, içine aldığı çamurla bozuluyor o-ringler. Bozulduğu zaman da yeni kitini almak zorundasın. Yeni kitini alamıyorsun artık. Yani bu gümrük tarafında da yeni uygulamayı biliyorsunuz. Yurt dışından hani getirtemiyorsun. Anca işte çakma çukma yapıyorsun. Bu arada onlara da kullandığın işte belirli malzemelere gres yağı falan şey yapabiliyoruz, kullanabiliyoruz onlarda. Onlarda da mutlaka mutlaka bak bu rulmanlarda, teker rulmanlarında e, Shimano'nun gö- yani Shimano şimdi marka vermemek lazım da göbek için kullanılan, rulman için kullanılan greslerden olmasını tercih et. Ve rulmanın üzerinde bir cover varsa, koruyucu varsa o koruyucu genelde kauçuk e, materyalli oluyor. Bu yüzden kauçuklu bir gres kullanmaya gayret et. Çünkü gres yağları rulman içerisinde bilye üzerinde çalışırken e, uzun süre bilyeyi çalıştırmak için formüle ediliyorlar. Yani dışında bir plastikle temas ettiğinde plastiği bozabilecek e, özellikte de olabiliyorlar. Yani sen gittin bir yerden servis aldın. O adam senin bisikletine bu gresten kullandı. Bu gres yağı çok pahalı bir yağ. Tamam mı? Ee, yüksek sıcaklıkta çalışabilecek bir yağ bu. Çok yüksek devirde çalışabilecek yağ. Bu yağı ben o, benim minibüsün, e, karavanın aks bilyeleri için almıştım. Yüksek devirde, yük altında ısındığında çalışabilsin ve ısındığında o gres oradan gitmesin diye. Ama bu gres benim bisiklet çok pahalı bir gres olmasına rağmen, iyi bir gres olmasına rağmen bu gres yağı bu bisiklet için uygun değil. Ama bak, çok ucuz bir yağ, kauçuklu bir gres. Bu gresten ben gönül rahatlığıyla kullanabilirim bisikletimde. Ama gel gelelim ne yapıyorum? Gidiyorum bisiklet için aldığım özel, yani bisiklet rulmanları için içim rahat etsin diye ha. Yani böyle bir şeyim yok. Bu yağı gresi kullanıyorum. Bunda marka verebilir miyim? Vermeyeceğim ya marka. Disklerine iyi bakacaksın. Balataların bu tarz e, sürüşlerde çok çabuk biter. Her ne kadar orta göbeğe yakın olduğu halde çok çabuk biter. Neden? Sürekli grup sürüşünde özellikle sürekli çamur kaldırırsın ve balata içerisine aldığın su, yani kalkan çamur, önünden, önündekinin jantından gelen, tekerinden gelen su, su bir miktar toz toprak içerir. Bu da her seferinde o balatanın belirli bir e, sürtünme metaliyle, materyaliyle disk üzerinde çalışmasına sebep olur. Bu da yağışta balataların çok çabuk bitmesinin e, sebeplerinden biridir. Başka bir şey anlatacak mıyım?
Yani vites kolları, fren kolları bunlar da önemli. E, çamurlu kalmaması lazım. Aralarına böyle özellikle şey aralarına girmemesi lazım. Bu çalışan mafsalların içerisine, işte mandalların aralarına girmemesi lazım. Elektronik viteslerin yıkanması çok önemli. Yani <laughs> çok önemli derken çok hassas. Ona dikkat etmeniz lazım. Çok basınçlı su kullanmamak lazım ama basınçlı su olmadan da bazen bunları çıkartamıyoruz. Yani bunların üzerindekileri çıkartamıyoruz. Orta göbekleri mutlaka ara ara söküp, ya rulmanları servis almıyor aslına bakarsan çoğunun. E, servis yapamazsın diyor ya da içini açma diyor. Ama biz tabii kendi imkanlarımızla, kendi bisikletlerimizde onlara servis yapıyoruz. Çünkü duyuyorum yani karbon kadro bir de çok şey ses yansıması yaratıyor. Çevirirken duyuyorum içine giren şeyin kum tanesinin ya da işte o kıtır kıtır sesi. O zaman da ister istemez açıyorsun, değiştirmeden bir iki sezon daha giderim ya da bir sezon daha giderim diye e, plan program yapıyorsun kendine. Çok uzatmayayım. Bır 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 bır. İnşallah başka videolar da yaparım. Bu bir start olsun benim için de. Başka teknik şeylerden de bahsederiz. Giyimle alakalı birçok şey e, içeriğim var ama onları işte böyle pazarcı gibi açıp anlatmam lazım. E, neler kullanıyorum, neler yapıyorum ya da bunlara yönelik tüyolar e, içeren videolar yapmak istiyorum. Çünkü malzemeyi her yerde buluyorsun yani. Malzemeyle alakalı teknik e, dokümanı her yerden buluyorsun. Adam anlatıyor işte bu kadar e, şey geçirmez, su geçirmez, şuradan şunu yapabilirsin, buradan yırtılmaz, işte rip stopu, ıvırı zıvırı vesaire. Yapacağız inşallah. Uzun oldu gibi düşünüyorum. Kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hop, kapattım.